Merhaba arkadaşlar, Ramo dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler oluyor? Yeni bölümde çok heyecanlı sahneler yine bizleri bekliyor olacak. Cihangir Boran'ı getirtti. Herkes bu Boran kim diye merak ederken Cihangir'in çok güvendiği bir tetikçidir. Çünkü Boran da Doğu gibi çok zekidir. Boran ile Ramo'nun dövüş sahneleri ise ileriki bölümlerde ekranlara gelecek. Ramo dokunmazlığı olan birinin vurmasının sebebi ise Ramo'nun da bu işten çıkarı olacaktır. Bu işin içinde Mazhar'ın da olabileceği söz konusudur. Cihangir ise son bölümde Sibel'den Ramo'yu öldürmesini istemişti. Bunun karşısında Sibel ise her defasında başarısız olduğunu söyleyerek Cihangir'i oyalamaktadır. Yakın zamanda ise Sibel bu durumu Ramo'ya anlatacak. Ramo ise bu durumda hem kendini hem de Sibel'i kurtarmak adına çok ince bir plan yapıyor. Çünkü Ramo'nun amacı Sibel'i oradan çıkarıp kurtarmaktır. Şunu da söyleyebiliriz ki Sibel yakında oradan kurtuluyor. Peki sizce ileriki bölümlerde Ramo'nun Boran'a karşı hamleleri neler oluyor? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi bizlere yorum olarak yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.